Arkadaşlar bugün sizlerle Joking oynayacağız. Ona geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü çok az çıkacak göre. Hadi başlayalım. Play. Şöyle Joking sizlerle oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar ikinci dünyadayız. Şöyle evet. Gidiyor. Arkadaşlar gittik. Burada pişirmek lazım değil. Evet, yandırmak için lazım değil. O pişsin bu. Verək də. Hə. Görün bunu istəyir. Sən bunu istəyirsən. Yenə mən bunu qızartmalıyam tabii ki də. Hmm, sen peş. Aha, verdim bunu. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Bu nədir? Cantine basıram. Təzədən eləyirlər. Hə, indi buna baxırıq. Yenə pişiririk. Arkadaşlar bu çok zor, zor pişir. Yani o kadar geç pişir ki adam diyor az qala oyundan çıxa. O kadar pistir. Evet. Öyle gelsin. Evet. Arkadaş ne kadar istiyorsunuz siz? Arkadaşlar bunu, bunu çattıramayacağım. Yok, ben bunu çattıramayacağım. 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 Hala yandı. Yandı ne deyirəm? Hələ niyə onu vermirsən, buna versən? Sən bir probleminiz var deyənə nə var? Evet, evet. Evet. Yandıq. Bu ne? Bu nədir? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar birinci dünya giriyoruz. Çünkü o çok zor idi. Ben onu oynayamadım. Çok zor idi arkadaşlar. Bu biraz yeni Hasan'dı da. Arkadaşlar dedim ki bu Hasan'dı. Bunu oynayacağım ben. Yoksa ben onu oynayamayacağım. Şöyle bunu alaq. Bunu şöyle alalım. Evet. Evet. Bunları seç. Evet. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar vurduk. Gördüğünüz gibi arkadaş bu asanttı. Gördüğünüz gibi bu asanttı yani. Cantinle basırıq. Ve qəpik gəlir. Bonustur. İstəmirəm. Evet şöyle giriyoruz. Ve şuraya arkadaşlar. Bu nedir? Arkadaş. Arkadaş bir dakika. Arkadaşlar bu ne? Genişlendi evet. Şunu daha oynayalım. Evet. Evet. Çattırabilsek çattırarıq. Şimdi evet arkadaşlar şöyle şunu şunu böyle şunu evet şunları alıyoruz. Evet arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Bunun için çok əziyyət çəkdim yani. Məncə siz bəyənməlisiniz. Onlar buna çox əziyyət çəkdi də. Buna abunə olmalısınız və like atmalısınız. Nə olar, yəni yalvarıram sizdən. Sağ olun, kendinize iyi bakın.